Günaydın arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun, bol kazançlarınız olsun inşallah. Sağlıklı günleriniz olsun. Allah'ım önce sağlık nasip etsin. Sonra bol kazançlarını verir zaten. Allah'ıma şükürler olsun her şey için. Ben yine bugün işime başladım. Dedim başlamadan önce de günaydınımı dileyim. Sonra da devamını getiririm videomun zaten. Sizleri gerçekten çok seviyorum. O kadar güzel insanlarsınız ki, o kadar samimisiniz ki bana öyle geliyor. Kesinlikle çok çok iyisiniz. Allah razı olsun o güzel dualarınıza, o güzel dileklerinize, sevgi dolu oluşunuza binlerce kez şükürler olsun. İyi ki sizi tanımışım. Ben öyle diyorum. İyi ki tanımışım, iyi ki sizinleyim. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbime. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Aboneliklerimiz de artıyor sayenizde. Hepinizin sayesinde ben biliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri gerçekten çok seviyorum.
Evet, anacığım yatıyor.
Ben de oturuyorum.
Evet. Anne bir şey demek ister misin yavrum?
Hı?
Bir şey demek ister misin? Herkes sana çok dua etti. Çok dua etti.
Ölümsüz olsunlar.
Seni çok seviyorlar. Evet. Oy, severim ben seni. Sana çok duacılar çok. Dualı teyzem diyorlar. Ağzı dualı teyzem.
Allah çoluğuna çocuğuna başlasın.
Bana ne diyorlar?
Allah keder göstermesin.
Anne,
Anneciğim yemeğini yemiş.
Bol rızıklarını versin.
İlacını yedi.
ben de böyle oturuyorum.
Yat da aşağıya. Yat dinlen. Bol bol dinlen. Severim ben seni.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Oy canımsın, canımsın.
Ben de çekmedim.
Benim tatlı kızım ben çekmedim diyor. Söyle bakayım ne söylemek istersin aşkım? Bir şey demek ister misin sevenlerine?
Elim sen.
Seni çok seviyorlar, ölümsüz. Oy, oy güzelim. Onun müziğin sesini kısama bir tanem. Tamam.
Müziğin sesi yok ki.
Ölümsüzlük yok da.
Ben sesim bence sağlıklı olsun diyor.
Sağlıklı olsunlar aşkım, sağlık. Evet, sağlıklı olsun, uzun ömürler olsun.
Bak, sesini kıstım.
Annene bir şey demek ister misin?
Ha?
Annene ne demek istersin?
Seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ama aşkım. Çok tatlı benim kızım, çok tatlı. Oyuncakların nerede?
Burada da ne oynuyorum biliyor musun?
Ne oynuyorsun bir tane?
Buga buga.
Oo, sayılarım şeylerim bakıyorsun. Ne yapıyorsunuz? Dün sayıları saydırıyordun Emine teyzene.
Hangi?
Sayılara bakıyordunuz ya dün, hesaplıyordunuz ya kaç ediyor bu kaç ediyor bana da sordun ya. Evet, kızım arada matematik de yapıyor oradan.
Evet. Çünkü o neydi biliyor musun? O kilitliydi.
Evet.
O kilitli açmak harfleriydi.
Oy yerim ben çocuğumu, yerim yerim. Oy kuzum benim, oy kuzum. Ay anne, Park AVM'nin orası yine dolu.
Hayır.
Ne var?
Millet dolu millet. Şeyi alamadım.
Hı.
Bir çamaşır sepetimi alamadım. Bir de bulaşık şeyi kabını alamadım.
Giremezsin ki o da adamın içine.
Ayırdım sadece akşamdan. Bir sakinlik gördüm ama sırada adam çoktu. Ayırdım bıraktım. Allah razı olsun. Kızlar yardımcı oldu. Evet, bu da anacığımı aldığım nefresimi. Oy güle güle yatsın diyorlar. Ay severim ben seni. Ona keşke bir tane yine alabilseydim.
Keşke Meren'e, keşke benden para alsaydı da yeniden de.
Ona da alacağım, ona da. Hayır, paraya gerek yok da Emine'yi alacağım zaten, söz ver. Kızım bir saniye bebeğim. Benim kızım da oy oy ben de seni çok seviyorum.
Seni seviyorum dedim.
Kızım bana belime böyle dolandı. Beni çok seviyormuş. Ben de seviyorum aşkım. Aşkım ben de seni çok seviyorum. Evet ama yapma, başın döner, öyle yapma.
Başım dönmüyor ki benim.
<laughs> Anneanneyi çok özledin miydi? He?
Östüm işte.
Ben şey.
Oy oy. Oy anneannesi.
Ben karnımı açtım böyle bak.
Açma bebeğim, açma, üşütmeni hiç istemem.
Bak. Bak üşümüyorum ki ben.
Doğru, sıcak burası.
Yangın aşağıyım.
Oy yangın aşağıymış.
Ha bak atletimi göster.
Severim kız ben seni. <laughs> Ama yok, çok ayıp, öyle olmuyor. Kız kısmı böyle açmıyoruz yakamızı bağrımızı lütfen. Oy oradan olmuyor ama karşıdan anneannenin tarafından görülüyor şu anda.
Ha.
Dur aç. Gel. Evet benim kızım burada. Benim kızım. Çok tatlıydı da.
Ben pidiş değil.
Vampir dişliymiş. Yok canım, sen vampir dişli olamazsın. Benim kızım çok tatlı. Teyzeleri, abileri çok tatlı.
Sakız çiğniyorum bak.
Anneanneyi çok mu özledin sen?
Bak sakız çiğniyor.
Hı?
Bak sakız çiğniyor.
Tamam. Anneanneyi özlemiş miydin?
Hı.
Ay yerim ama seni.
Ben de seni özledim.
Oo, oo, öpmelere doyamıyorum. Hele de uyurken benim kızımın haberi yok. Anne onu öpe kokluya yatırıyor. Çocuğum çok...
Ne?
Evet.
Ben ama bana niye hissetmiyorum ben?
Evet. Sen hissetmezsin. Ben seni öperken sen uyuyorsun. Uyuduğun için hissedemiyorsun o uykusu kuzu.
Bir şey ben de o ses nereden geliyor diyorum ben uyurken.
Evet. Gündür zaten biz sıkıntılar sıkıntılardı. Geçti şükürler olsun. Annem de geldi ya, şimdi Eminem bize bir parça okusun. Artık biraz yüreğimiz rahatlasın değil mi? Hepinizi sıktım ben bu arada, farkındayım ama işte Allah göstermesin, sağlıktı. Evet Emineciğim, sen söyleyebilirsin. Müslüm'den okuyacaksın değil mi bize? Hı, buyur canım.
Evet. Öyle bir duruşu, bakışı var ki gönlümü sevdaya saldı bir anda. Öyle bir duruşu, bakışı var ki gönlümü sevdaya saldı bir anda. Tarifi bulunmaz güzelliğiyle aklımı başımdan aldı bir anda. Tarifi bulunmaz güzelliğiyle aklımı başımdan aldı bir anda.
Mutluluk vadeden gülüşleriyle, sevdiğe haykıran işveteriyle, mutluluk vadeden gülüşleriyle, sevdiğe haykıran işveteriyle, tek korkum yeniden aşık olmaktı.
Yapma kızım.
Korktum başıma geldi bir anda. Tek korkum yeniden aşık olmaktı. Korktum başıma geldi bir anda.
Geldi bir anda.
Ölsem de tövbemi bozmam diyordum. Yıllanmış tövbeyi bozdum bir anda. Ölsem de tövbemi bozmam diyordum. Yıllanmış tövbeyi bozdum bir anda. Tarifi bulunmaz güzelliğiyle aklımı başımdan aldı bir anda. Tarifi bulunmaz güzelliğiyle aklımı başımdan aldı bir anda.
Eminem ağzlarına sağlık.
Bir şey değil, bir şey değil.
Teşekkür ediyoruz. Buradan veda edebilirsin.
Herkesi öpüyorum, seviyorum.
Onlar da seni çok seviyor. Emin ol. Çok çok iyiler.
Selamlar ediyorum.
Oy benim kuzum da teyzesini çok seviyor.
Çok seviyorum onları.
Çok seviyor teyzesini.
Ama dudağım acıyor böyle yapınca. Çünkü yırtıyor.
Değil mi? Oy, oy kuzum yapma öyle şeyler.
Çatlayınca yırtıyorum diye biraz acıyor böyle yapınca ben.
Kuzum benim, kuzum benim. Tamam aşkım. Haydi siz oturun, ben ineyim aşağıya.
Ben
Evet arkadaşlar. Bankaya gidiyorum. YouTube'un şifresi için gidiyorum şu anda. Ay şey yapacağım. Şifre demişim pardon. Sayfama şeyi indirdim. Banka hesabını indirdim de olmuyor, bir türlü yapamıyorum. Onu bir türlü şifre alacağım. Gidip de şimdi bakalım. Telefondan arada rahatça sayfasını açabileyim en azından. İnşallah başaracağız Allah izin verirse. Bugün yine Allah burada iki tane Ziraat var ama Ziraat Bankası'nın biri maşallah kapısı ana baba günü gibi diyeyim ben size. Neyse ki üst tarafta yine var. Oradan dediler alabilirsiniz hani yatırılırsa. İnşallah bakalım. En azından Mobil şeyi indirdim. Sayfama Ziraat Mobil'e. Telefonuma pardon, sayfa deyip duruyorum sürekli. Telefonu da onu kullanabileyim diyerek uğraşıyorum. Ama bir türlü alamıyorum.
Sana yardımcı
Uğraştım ama olmuyor. Bakalım bir de onlardan isteyeyim şifreyi. Belki o zaman olur. Ne güzel pancarları. Çeke çeke gidelim en azından. Burada da ziraat katılım var ama buradan şifre alınabiliyor muyuz acaba, bakayım. Burası sadece katılım. <laughs> Hiçbir şey yok. Arkadaş yine bir sor, belki yardımcı olabilirler demişti ama olmuyor. Katılım olduğu için ziraat katılım ya, olmuyor. Olsun, çok yolumuz yok zaten ki yürümüş olalım. Benim için de değişiklik olur. Hep çay ocağında. Şükürler olsun, daha böyle bir dinlendim, daha bir rahatladım. Anacığım iyi olduğu sürece ben de iyiyim Allah'ın izniyle. Ay maskeleri de gözüme kadar çıkıyor arada. Rahatsızlık yaratıyor bana. Evet. Gelip bakalım. Ne kadar bir şey yapabilirsek, gidebilirsek. Buraları zaten hep gösterdim mi ben size?
Bir şey yapmıyorum.
Ama bakalım.
Dükkanda oturayım gel. Sen de mi? Tamam, arkanda oldu.
Allah Allah, şurada kavga var, polis gelmiş. Ay çok. Ya bu millet bilemiyorum. Dalmaya hazırlar. Sanki ortalığı anında kasıp kavuruyorlar. Alacakları ne var bilemedim ki yani. Neyi paylaşamıyorsunuz arkadaş? İnsan en yakınında görüyor kavgaları da tabii millete de daha artık bir şey diyemiyorsun ki. Kavga kavga kavga, başka bir şey olmayınca insanda ne moral ne şey kalıyor yani. Tamam, herkesin psikoloji kötü ama sabırımızı kaybetmişiz. Hep kaybetmişiz o sabırları.
Evet arkadaşlar, bugünü de akşam ettik Allah'ın izniyle. Tabii biraz geç bıraktım ben videomu. Onu da düşündüm. Şöyle mümkün olduğu kadar geciktirmemeye çalışıyorum ama bazen elimde olmayarak tabii koşturmaca mecburen biraz geç kalabiliyor videolarım. Ama siz beni anlayacağınızı biliyorum kesinlikle. Hepinize de diyorum ki Allah razı olsun gerçekten desteğiniz için, her şey için razı olsun. Bugün neyse banka işimi hallettim. Şifremi de aldım. Telefonu hani dedim ya mobil yükleme var. Yüklemeyi bir türlü açtıramıyorum diye. Olmuyordu ama orada yaptılar. Bize şifreyi oradan verince rahat oldu. Açıldı direkt. En azından buradan takip edebileceğim. Daha rahat olacak. Bankaya doğru gidip bakmama gerek yok yani.
Evet arkadaşlar, bugün dedim ki hep sıkıntı sıkıntı. Zaten yaşadıklarımız hep sıkıntı. Biraz dedim güzel şeyler olsun. Şarkılar da söyleyelim. Hatta Emine'ye de söylettim. Kendime söyleyeceğim şimdi. Hepsini bir katacağım. İnşallah izlersiniz. Bugün size şeyden okumak istiyorum. İbrahim Tatlıses'ten okumak istiyorum. Etek sarı, sen etekten sarısan diye. Ben bu parçayı da çok seviyordum. Ve güzel olacak, buna inanıyorum. Evet, başlayayım ben. Size dinleyin inşallah. Beğenirsiniz. Şöyle yapayım.
Etek sarı sen etekten sarısan, sarısan. Etek sarı sen etekten sarısan, sarısan. Kurban olam beydamının karısan, karısan vay. Kurban olam beydağının karısan, karısan vay. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Ben sormadan dolu gibi dökeli, dökeli vay. Ben sordukça dolu gibi dökeli, dökeli vay. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli vay. Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli vay. Soyka gönlüm çirkine bel bağlama, bağlama. Soyka gönlüm çirkine bel bağlama, bağlama. Sevdiğin yar Giresun'a değmeli, değmeli yar. Sevdiğim yar Arguvan'a değmeli, değmeli
Yar. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Ben bu İbrahim Tatlıses'in şarkısını da çok beğenirim kesinlikle. Genelde de okuyorum, öyle diyeyim ben size. Evet, bir de ikinci baharı okuyayım. Yine Sezen Aksu'dan sevdiğim bir parçadan biri. İnşallah onu da beğenirsiniz. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Şiirler, şarkılar söyleyerek, mehtabı birlikte seyrederek, benimle bir bütün oluver şimdi. Ah, ikinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Arkadaşlar teşekkür ediyorum dinlediğiniz için şimdiden. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Yarın Allah kısmet ederse görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.